Şimdi sorsan mümin mümini seviyor musun? Seviyorum. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Seviyor mu? Seviyorum. Bugün yeryüzündeki Müslümanlar gerçek manada sevmiyorlar birbirlerini. Sevseler böyle hadiseler olmayacak. Şimdi Allah bize çalışma demiyor, zengin olma demiyor, şöyle demiyor, böyle demiyor. Ama ne diyor? Sen bu dünyaya ibadet ve itaat için geldin. İnsanları ve cinleri bana ibadet ve itaat etsinler diye yarattım. Senin ilk görevin, birinci gayen Allah'a ibadet, itaat. Allah'a ibadet, itaat ettikten sonra evin olacak, işin olacak, eşin olacak, çocuğun olacak, araban olacak, şunun olacak, bunun olacak. Ama sen asıl gayeyi terk ediyorsun. İbadet ve itaati terk ediyorsun, hayvanlar gibi yaşıyorsun. E, hayvanın da çoluğu çocuğu var, hayvanın da eşi var. He, bizden kurban da olmuyor. Bazen, bazen şöyle diyorum ben. Ya ey insanoğlu, sen çok güçlüsün, çok kuvvetlisin. Buradakiler ki, buradakiler de öyle. Çok güçlüsün. Ama yarım kaşık yoğurt kadar değilsin. Yarım kaşık yoğurt senden daha güçlü. Niye? Koca süt kazanının içine yarım kaşık yoğurt atıyorsun, hepsini kendine benzetiyor. Hepsini yoğurt yapıyor. Değil mi? Lütfü Derviş kaç tanesini kendine benzetiyor? Oturduklarını, kalktıklarının hepsini kendine mi benzetiyor? Ben benzetebiliyor muyum? Önemli olan bu. Ya biz o kadar güçlü, kuvvetli gözüküyorsun, yarım kaşık yoğurt kadar yoksun işte.
Doğru.
Ya çok güçlüsün, çok kuvvetlisin, bir çürük patates kadar yoksun. Niye? Bir çürük patates çuvalın hepsini çürütüyor. Kendine çeviriyor. Bir çürük elma, elmaların hepsini kendine çeviriyor. Olgunlaşmış bir üzüm, bütün üzümün salkımını olgunlaştırıyor. Bir tanesi olgunlaştırıyor. E bir tane bir tane üzüm kadar yoksun ya. <laughs> Ne Allah Allah. Yani güçlüyüz, kuvvetliyiz, şöyleyiz ama işte bu kadarız yani.
Doğru.